Günler diliyorum öncelikle. Şimdi tabii bütün dünya bu toplu ulaşımın ya da ulaştırma sisteminin ne tarafa gideceğini tartışıyor. Bizim de bütün dünyayla, dünyadaki işletmecilerle, yerel yönetimlerle ilişkilerimiz var. Hepsiyle konuşuyoruz. Ancak tabii doğru ya da bir cevap bulunabilmiş ne yazık ki değil. Sadece bizden biraz daha önce bu süreci yaşayan ülkelerin gelişmelerine bakarak bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Ama görünen o ki önümüzdeki dönemde toplu taşıma talepleri biraz daha azalacak, insanlar biraz daha bireysel araçlara doğru yönlenecek gibi görünüyor. Zaten karantinaların kalktığı ülkelerde de otomobil satışlarında artışlar gözleniyor ne yazık ki. Şoförlü araç kiralamalar azalıyor ama araç kiralamalar artıyor. Dolayısıyla toplu taşımadan şeye doğru, bireysel ulaşıma doğru bizim ulaşım plancılarının pek sevmediği biçimde bir kayma ne yazık ki görülüyor. Bu bir gerçek. İkincisi tabii ister toplu taşıma yolculuklarına bu fiziksel mesafe kuralları, yeni kurallar gelsin, uygulansın. İsterse yolculuklar özel araçlara doğru kaysın. Ulaşım maliyetlerinin artacağı bir gerçek. Yani bunu her iki durumda da ulaşım maliyetleri artacak. Şimdi Kaan Bey çok güzel özetledi. Ben tedbirlere girmeyeceğim ama burada en önemli şey bu ulaşımın sürdürülebilirliğini sağlamak için ulaşım altyapısında ya da ulaşımı işleten personelin sağlığı ve bu işi sürdürülebilir olması. Her yerde üç aşağı beş yukarı aynı şey yaşandı. Bizde de belediyemiz çalışanlar arasında toplu taşımayı işleten arkadaşlarımız ne yazık ki çok büyük oranda hastalığa yakalandılar. Şöyle bir örnek vereyim. Kriz öncesinde ya da pandemi öncesinde bizim İETT işletmemizde otobüs başına 2.4 şoförümüz varken şu anda bu sayı 1.3'e inmiş durumda. Raylı sistemlerde biraz daha durum karışık tabii. Raylı sistemlerde bizim farklı elektrifikasyon ve farklı araç tipleri olduğu için farklı hatlarımızın her bir hattı kullanacak sürücülerin ayrı ayrı breveleri var ve bazı hatlardaki sürücüleri diğer hatlara da otobüslerde olduğu gibi aktaramıyoruz. Raylı sistemlerde de sürücü sıkıntısını sık sık yaşıyoruz. Dolayısıyla ilk başta yapmamız gereken şey bence sistemin sürdürülebilirliğini sağlamak için sürücülerin sağlığına önem vermemiz gerekiyor. Bu şeyle biraz önce Kaan Bey'in bahsettiği Londra Ulaşım Otoritesi TfL'le biz de evvelsi gün bir toplantıda bir araya geldik, deneyimlerimizi paylaştık. Aslında sorunlar bütün dünyada aynı. Yani hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. İngiltere'si de aynı şeyi söylüyor, Hollanda'sı da aynı şeyi söylüyor, Fransa'sı da aynı şeyi söylüyor. Tabii çözümler şehirlerin ölçeğine göre biraz değişiyor. Yani küçük bir şehirde sizin toplu taşımayı alternatif başka modlarınız varken İstanbul gibi büyük metropollerde ne yazık ki uzun mesafeli yolculuklar için işte küçük şehirlerde öngörülen yaya, bisiklet yolculuklarına o kadar kolay kayma ne yazık ki olamıyor. Ama tabii ileride bu toplu taşımanın bütün alışkanlıklarımız değişecek aslında. Yani sadece toplu taşıma değil. İşte yeme içme alışkanlıklarımız, ziyaret alışkanlıklarımız, işe gitme alışkanlıklarımız. Biraz önce Kaan Bey bahsetti. Aslında uzaktan çalışmanın o kadar da korkunç olmadığını fark ettik bu dönemde ve olabildiğini fark ettik. Hatta bazılarımız için daha fazla çalışma anlamına geldi. Bizim geçen evvelsi günkü toplantımız geceleyin 11.30'da bitti ve bir araya getirmekte 3 ay uğraşacağınız bir topluluğu yarım saatte toplayıp çalışabiliyorsunuz. Bazı alanlarda daha verimli olduğu ortaya çıktı. Ama tabii burada asıl sorun, biraz önce işte maske konusu konuşuldu, hijyen konusu konuşuldu falan ama asıl sorun burada kapasitelerin düşmesi. Yani dikkat ederseniz herkes araç kapasitelerinden bahsediyor. Aslında toplu taşımada bu kapasiteler bir silsile bütünüdür. Yani sizin örneğin bir raylı sistem için bahsedersek, raylı sistem araç kapasitesinden yola çıkarsınız yolcu talebiyle. Ondan sonra perondaki bekleyen yolcular için peron kapasitesi önemlidir. O yolcuları perona indirmek için yaptığınız yürüyen merdivenler, koridorların kapasitesi önemlidir. Yolcuların içeri girmesi için gereken turnikelerin kapasitesi önemlidir. Dolayısıyla çok kaba bir şeyle, hesapla, yine çok kaba bir hesapla Hıfzıssıhha Meclisi'nin aldığı kararla biz daha önce 100 kişi taşıdığımız otobüslerde 18 kişi taşıyabiliyoruz. Bunun anlamı bizim bütün kapasitelerimiz %20'ye indi. Araç anlamında söylüyorum sadece. Maliyetlerimiz de daha önceden 3 liraya yolcu başına maliyetimiz 3 lirayken otobüslerden şu anda 17 liraya çıktı. Dolayısıyla kapasiteyle maliyet arasında da doğru bir ilişki var. Ama bu önlemlerle çok açık ve net söyleyeyim size, İstanbul gibi şehirlerde, küçük şehirleri tabii ki bilemiyorum ama bu fiziksel mesafe koşullarına uyarak yolcuları taşımak mümkün değil, açık söyleyeyim. Şimdi çok yine bir kaba hesapla mesela şeye bakıyorum ben, deniz yollarına bakıyorum. Bizim Beşiktaş'taki iskelemiz Pandemi sonrası şeyleri uyguladığımız zaman, fiziksel mesafeleri uyguladığımız zaman 60 kişi alıyor. Ya da Beşiktaş'tan vapura binecek, Kadıköy'e gidecek yolcuları vapura binerken pandemi koşulları ya da fiziksel mesafe koşullarıyla kuyruğa dizdiğimiz zaman tahmin edin nereden bir şey yapması lazım? Son yolcunun Beşiktaş'tan vapura binebilmek için Kabataş'tan sıraya girmesi lazım pandemi koşullarıyla. Dolayısıyla biz yol şeyleri, kapasiteleri düşünürken hepsini birlikte düşünmemiz lazım. Ve dediğim gibi İstanbul gibi büyük şehirlerde zaten neredeyse kapasitesinde çalışan toplu taşıma sistemlerinin kapasitelerini 5 katına çıkarmak bir anda mümkün değil. Dolayısıyla başka önlemler alınması lazım. Nedir bu önlemler dediğiniz zaman yine biraz önce bahsedildi. Ben çok çok önemsiyorum onu. Çalışma saatlerinin zirve saatler dışına kaydırılması. Aslında hepimiz biliyoruz. Biz ulaşım planlamasında bütün hesaplarımızı zirve saatteki talepleri karşılayacak şekilde yaparız. Ve deriz ki zirve saatteki yolculuk talepleri karşılanıyorsa günün diğer saatlerinde zaten sorun olmaz. Ama şu anda o zirve saat dışında kalan off-peak dediğimiz, yani zirve dışı saatlerdeki talebi arzı kullanabilmek için bizim talebi bastırıp daha homojenleştirmemiz gerekiyor. Yani kaçınılmaz. Yani bu bir kere kaçınılmaz. İkincisi, bir anda otobüs sayımızı ya da filomuzu ya da altyapımızı arttırabileceğimize göre bu sistemleri daha elverişli kullanabilmek için bazı yöntemler geliştirmemiz gerekiyor. Bazı tercihler yapmamız gerekiyor. Nedir bunlar? En önemli tercih bana sorarsanız yollardaki kapasitelerin, ki bizim çoğu şehrimizde toplu taşıma ne yazık ki hala karayoluna bağımlı, çok büyük oranda karayoluna bağımlı. Özel otomobillere ayırdığımız şeritleri toplu taşıma araçlarına ayırmamız lazım. Çok kısa dönemde bunları yapmamız lazım. Zira bunu yapmazsak işte bizde İstanbul'daki diğer şehirlerde de zannediyorum 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Özel otomobildeki doluluk oranı 1.7'dir. Yani siz 10 metrekarelik yer kaplayan bir otomobilde 1.7 kişiyi mi taşımayı yeğleyeceksiniz? Ya da 2,5'a 10 metre deseniz 25 metrekarelik bir otobüste pandemi koşullarıyla bile 20 kişiyi mi taşımaya tercih edeceksiniz? Dolayısıyla bu tercihlerin zaman geçirmeden yapılması gerekiyor. İkincisi tabii biraz önce de söylendi. İki husus çok önemli. Bu şeyin Maliyetlerin nasıl karşılanacağı. Şimdi sadece bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bilet sistemine entegre olan otobüsleri, biliyorsunuz İETT otobüslerimiz var, özel halk otobüslerimiz var ve Erguvan otobüslerimiz var, 6000 tane. Otobüsleri, deniz yollarını ve raylı sistemleri bize pandemi nedeniyle ek maliyeti aylık 300 milyon lira. Bu dolayısıyla belediye bütçeleriyle karşılanabilecek miktarların çok çok üzerinde kaldı ki tabii vergi gelirleri düştüğü için biraz önce konuşuldu, belediyenin gelirleri de düşüyor. İşte biraz önce Kaan Bey de bahsetti. Amerika, yani toplu taşımayla uzaktan yakından en az ilişkisi olan ülkede, ki hani toplu taşıma dediğin zaman Amerika'da herkes güler, 25 milyar dolarlık bir maddi destek veriyorlar toplu taşıma işletmecilerine. Dolayısıyla bu işbirliği tabii bence çok önemli. Bir de tabii işin insanlar bu hiç bahsedilmiyor burada. İklim değişikliğiyle ilgisini de belki bu şeyde krizde fark ettik. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? İstanbul'da işte artık Uludağ görünmüyordu, Uludağ görünüyor diye haberler çıkmaya başladı. Bu tabii havanın temizlenmesini şey yapıyor ama bence Uludağ'ın görünmesinden çok önemli olan başka bir şey var. Gerek İtalya'da gerek bizim ülkemizde de tabii havası kirli olan şehirlerdeki ölüm oranları diğer şehirlerdeki ölüm oranlarının çok üzerinde. Zonguldak örneği. Dolayısıyla işin bu aşamada hiç konuşulmayan başka bir tarafı da bence biraz daha öne çıkarılmalı diye düşünüyorum. İklim değişikliği açısından da bu konu biraz daha detaylı incelenmeli diye dolaşıyorum. Zamanımız çok yok diye ben fazla uzatmayacağım. Benim söylemeye çalıştıklarım bu kadar ama bizi ileride çok gerçekten büyük değişiklikler bekliyor. Nedir bunlar derseniz belki toplu taşıma araçlarımızın tasarımını değiştireceğiz. Eskisi gibi yan yana koltuklar olmayacak. Belki istasyonlarımızın ya da duraklarımızın tasarımını değiştireceğiz. Belki de buralarda kullandığımız malzemeler değişecek. Ne bileyim, belki virüs tutmayan, bakteri barındırmayan yeni malzemeler kullanmaya başlayacağız. İşte dezenfeksiyon sistemleri zaten yapıyoruz biz. Hem minibüslerimizi, otobüslerimizi dezenfekte ediyoruz. Hatta her akşam otobüsler ve ray sistemler dezenfekte ediliyor ama örneklerini görüyoruz. İşte ultraviyole ışınlar otobüslerin içine yerleştiriyorlar ve gece şeyler otomatik olarak otobüsler ya da araçlar kendilerini dezenfekte ediyorlar. Belki havalandırma sistemlerini değiştireceğiz. Metrolarımızdaki havalandırma sistemleri değişecek. Dolayısıyla temassız sistemler biraz daha öne çıkacak. İşte el değmeden şey yapılan yaya butonlarını biz İstanbul'da monte etmeye başladık. Ya da belki de yüz tanıma sistemleriyle metrolara ya da toplu taşıma araçlara inip binmeye başlayacağız. Dolayısıyla Biraz da zannediyorum artık yaya ve bisikletin önemini de biraz daha anlayacağız bundan sonra. Şeylerimizi, şehirlerimizi biraz daha yürünebilir, bisikletebilir, binilebilir hale getireceğiz diye düşünüyorum. Çok